Herkese selamlar arkadaşlar. Yola çıkıyoruz. Size yola gidiş biraz göstermek istedim. Şimdi gidelim. Benimle yola çıkmaya hazır mısınız arkadaşlar?
Kim bilir ömrün kaçta kaçı kaldı geriye. Nefes sayılı alıp verdiğin benim de senin de. Hayırlı bir haber veren dostumsa hiç kalmamış. Bir kuruş için hesaplaşmak isteyenler peşimde. Her yanım dikenli tel ve mayınlarla çevrili. Ben özgürlükten vazgeçtim, savaşım hiç bitmedi ki. Dikemediğiniz her bayrağında benim terzisi. Senin elinde değil ki dürten şeytanın ta kendisi. Kim bilir belki varırsın tramvayla, ya da hayatın armağan ettiği bir travmayla, ya da son senin ayağına gelsin bekle saraylarda.
Sola dönün.
Sence bir ömür geçer mi dans etmekle halaylarla? Hatalarımla varım, hata hatasızlıkla gurur duyacak kadar alçalmadım, sen anlamazsın asla. Günahsızsan sus konuşma kes yeter şarlatan. Senin elinde değil ki kader, senden önce var yazan. Var mısın yok musun, az mısın çok musun, kar mısın yağmur mu yoksa bulut musun? Kim bilir kimin çilesi çok acep, kim bilir kimin düzeni yok aman. Aç mısın tok musun, az mısın çok musun, yer misin der misin, dertli gezer misin? Kim bilir kimin ışığı çok acep, kim bilir ki kimin güneşi yok aman. Kim bilir kimin derdi var kimin derdi yok. Öğrenelim derken bildiklerimizi de unuttuk doğarken. Yaşamla savaş dünya bizi boğarken, sevdiklerin arkasından ağlarız hep gömünce. Sen öve dur kendini, sen hep göğe doğru git. Son düşen iyi düşer bir de ister cennet hurisi. Hiç kimse istemez görünsün asıl gerçek sureti. Hiç kimse günahsız değil ki eğer varsa övünsün. Hadi şans hadi baht, kim kral hani taht, hani kep, herkeste birer kırmızı kart. Hareket beklenir toplumca bereket, beklenen toprağa gideceğiz biz er geç. Yaşamak her canın hakkı, insanca insanın. Yıllarca eğitsen de insanoğlu hırslanır. Kırpmaz sakındığı gözü bir an gelir sallanır ki düşmezse yere yaşamaz sıkıca bağlanır. Var mısın yok musun, az mısın çok musun, kar mısın yağmur mu yoksa bulut musun? Kim bilir kimin çilesi çok acep, kim bilir kimin düzeni yok aman. Aç mısın tok musun, az mısın çok musun, yer misin der misin, dertli gezer misin? Kim bilir kimin ışığı çok acep, kim bilir ki kimin güneşi yok aman. Vedalaşmak zordur, davranışlar fevri, kim bilir
Çatalın solundan devam edin.
Gönül selam alır verir geçer ömrüm. Hayallerimde kalan günler sanki hepsi dündü. Karanlıklarda gündüz, hayallerimse dümdüz. Ayaklarımda yoksa derman, yürümek ne mümkün. Ben atmosferden çıktım artık, yoğun basınç aldım yeter. Elim kolum bağlı sanma sakın, sanma üzgün. Sanki her taraftar, herkes koptu birbirinden her taraftar. Ve her paragrafta bir bomba patlar hatta ve hatta. Düşmekteyiz zaten aşağı en aşağı. Yenmeye devam edildikçe haklar, bekledikçe dağlar, ekmedikçe bağlara dek umutlar.
800 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Hemen hayat olduğu yerde durmaz, altımızdan akıp gider, elle hiç tutulmaz. Var mısın yok musun, az mısın çok musun, kar mısın yağmur mu yoksa bulut musun? Kim bilir kimin çilesi çok acep, kim bilir kimin düzeni yok aman. Aç mısın tok musun, az mısın çok musun, yer misin der misin?
Sağdaki çıkışa girin.
Der misin?
Ardından çatalın sağından devam edin.
Kimin ışığı çok kimin güneşi yok aman.
Çatalın sağından devam edin. 600 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Hatalarımla varım, hata hatasızlıkla gurur duyacak kadar alçalmadım. Sen alamazsın asla.
Sağdaki çıkışa girin.
Günahsızsan sus konuşma kes yeter şarlatan. Senin elinde değil ki kader, senden önce var yazan. Var mısın yok musun, az mısın çok musun, yoksa kim bilir kimin çilesi çok acep, kim bilir kimin düzeni yok aman.
400 metre sonra sağa dönün.
Aç mısın çok musun, yer misin dertli gezer misin?
400 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Kim bilir kimin ışığı çok acep, kim bilir ki kimin güneşi yok aman.
Sağdaki çıkışa girin.
Derdi var ÖĞRENELİM
Ardından çatalın solundan devam edin.
doğarken, yaşamla savaş dünya bizi boğarken, sevdiklerin arkasından ağlarız hep gömünce. Sen öyle
Çatalın solundan devam edin.
doğru git, son düşen iyi düşer bir de ister cennet hurisi. Hiç kimse istemez görünsün asıl gerçek sureti. Hiç kimse günahsız değil ki eğer varsa övünsün. Hadi şans hadi baht, kim kral hani herkeste birer kırmızı kart.
Çatalın sağından devam edin.
Hareket beklenir toplumca bereket, beklenen toprağa gidecek.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buraya tarladaki mısırları çıkartmışlar. Burasını birkaç dakika küçük bir video olarak sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi birazdan aramaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk sinyalde sizlere videoyu açarım. Siz de görürsünüz. Evet arkadaşlar, şurada bir sinyal yakaladım. Yüzeyde diyor.
Ama sinyali kaybettiriyor arkadaşlar. Yer öyle sert ki arkadaşlar kazılmıyor bile ya. Resmen kazılmıyor. Arkadaşlar resmen kazılmıyor ya. Kaybediyor sinyali. Bakalım. Başka bir sinyal bulur muyuz? Acayip sert bir toprak arkadaşlar. Resmen taş. Bayağı bir derinde arkadaşlar. Bir deneyelim. Kazabilir miyiz diye. Şöyle. Bakalım. İnşallah paradır arkadaşlar.
Bakalım bu olmasın. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz mu bilmiyorum ama şöyle alüminyum bir parça arkadaşlar. Bakalım sinyal o mu? Evet arkadaşlar, oymuş. Şöyle. Tarla da olsa çukuru kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar bu Türkiye'deki gibi değil. Veya başka Yunanistan'a yakın Bulgaristan olsun, Türkiye olsun, İtalya veya başka yakın ülkeler. Hani Roma, Bizans işte olsun, başka yakın Yunan sirkeleri olsun. Buralarda o kadar çok yok arkadaşlar. Ben de çıkarttığım o Konstantin, normalde Konstantinler Fransa bölgesinde çıkıyor arkadaşlar. Ama nasipmiş bir tane Konstantin 620 bir 27 yıllarına dayanan bir Konstantinopol. Yani bildiğimiz üzere Türkiye'yi hani eskiden Konstantinopol'muş ya. Tam olarak o taraftan geliyor. Anadolu'dan gelen bir paralar arkadaşlar. Ama bütün Avrupa'ya yayılmış yani o kadar fazla Konstantinler. Ya şöyle Mısırların yanlarından şöyle yapayım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz üzere, görürseniz eğer, görebiliyorsanız daha doğrusu, bir bakalım. Şöyle Mısır koçanları, yani Mısır'ın sapları kalmış arkadaşlar. Makine geçmiş. Onları kesmiş. Ama dedektörü sallamakta biraz zorlanıyor.
Sizlerle böyle tarlada da video çekmek istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Bana destek olursunuz kardeşler. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Öteki videolarımda görmüşsünüzdür. Tam olarak videoları neden çektiğimi, neden bu kadar çok abone olun olun diye söylediğimi anlamışsınızdır. İnşallah kardeşler bana destek olursunuz. Ne güzel sinyal dedim ama değilmiş, metalmiş. Bir bakalım, burada bir sinyal var arkadaşlar. Acaba nedir?
Bir bakalım şimdi pimpon pene. Burada bir yerde arkadaşlar. Madem ki pimpon burada ses verdi. Demek buradadır. Bakalım çıkartmıştıktır artık. Bence. Bence çıkmıştır kardeşler. Bence çıkmıştır kardeşler. Abiler. Hala çıkmamış diyor. Nasıl iş oluyor bu? Hı. Düşürdüm arkadaşlar. Ne bu ya? Evet, çıkartmışım. Küçük bir alüminyum parçasıdır. Bu kadar gözükmüyor arkadaşlar. Bir bakalım. Dedektörle. Evet. Şurada bir yerde. Nedir bu ya? Bu mu yoksa? Bu mu yoksa? Bu mu yoksa?
Evet arkadaşlar. Küçücük bir alüminyum desem. Çok küçük parça ya. Bakın arkadaşlar. Ne kadar derinden. Şöyle görüyorsunuz mu? Bakın 20, 21, 25 karış arkadaşlar. Şöyle pinpoint derinliğinden. Ne kadar küçük. 1,5 santi. Yani 1 santi büyüklükte bir parça arkadaşlar. Vallahi makine süper çalışıyor. Ne diyeyim? Bakalım. İnşallah güzel bir şey buluruz. Şöyle kapatın arkadaşlar. Unutmayın. Sonra buralara gelmeye yüzümüz olsun. Kaybediyor arkadaşlar metal. Gördüğünüz üzere karış karış arıyorum. Hayırlısı.
Bir bakalım arkadaşlar, bu sinyal ne? Tam mısırın kökünde arkadaşlar. Aha, bir şey çıktı mı? Yok. Çıkmadı.
Evet, çıkartmışık arkadaşlar. Bir bakalım. Ondan sonra eve doğru gideriz. Bakalım şimdi neymiş bu? Evet, mermi. Bir mermi arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bir mermi arkadaşlar. Şöyle bir mermi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir mermi. Devamında buralarını ararım. Şöyle. Devamını ararım arkadaşlar. Öteki videoda. Yani devamında bu videonun devamına bakarız ne buluruz. Belki eski paralar buluruz. Çünkü altta aşağı bölgesinde geçen günler işte Konstantin parası bulmuştum. Eski Konstantin ve eski paralar. Hani Roma parası mıydı işte bilmiyorum tam olarak, ben de açığa çıkartamadım tam olarak ne İngiliz parası mı. İşte şöyle videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.